Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir İtalyan lezzeti yapacağız. Tagliatelle. Bunun için derin bir karıştırma kabına iki su bardağı unumu alıyorum. Unun ortasını elimle havuz şeklinde açıyorum. Daha sonra üç tane yumurtayı üzerine teker teker kırıyorum. Yumurtaların üzerine yeteri kadar tuzu ekleyip bir çatal yardımıyla bu sıvı karışımı yanlardaki unu alarak karıştırıyorum. Daha sonra üzerine yarım çay bardağından birazcık daha az su ekliyorum. Tabii ki hamurunuzun kıvamına göre bu miktar artıp azalabilir. Şu şekilde çok sert bir hamur elde edeceğiz. Yumuşak bir hamurla makarna olmaz arkadaşlar. Bu şekilde hamurumun üzerini streç filmle kapattım ve dolapta yarım saat beklettim. Daha sonra dinlenmiş hamurumu bu şekilde matımın üzerine alıp uzun bir şekilde açacağım. Tabii ki iki bezeye ayırıyorum hamur biraz büyük olduğu için. Hamurları uzunlamasına yavaş yavaş açıyorum. Önce merdane ile biraz büyütüp daha sonra oklavayla da inceltiyorum. Bu şekilde kıvırarak açarsanız her yeri eşit bir şekilde açılmış olur. Çok ince de açmanıza gerek yok arkadaşlar. İki hamuru açtıktan sonra üst üste koyup kenardaki fazlalık kısımlarını alıyorum. Ve hamurumu düzgün bir görünüm elde edene kadar katlıyorum. Bu şekilde kesmeye başlıyorum. Bıçağınız keskin olursa hamurlarınız asla birbirine yapışmaz. Ben hiçbir sorun yaşamadım. Bu şekilde hamurlarımı uzunlamasına kesiyorum arkadaşlar. Daha sonra oklavayı bu şekilde astım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel görünmüyor mu? Daha sonra kaynayan suyuma kestiğim makarnaları ekliyorum. Tabii tencere küçük geldiği için burada tencere değiştirdim. Piştikçe daha da kabarıp çoğalıyor arkadaşlar. Diğer tarafta hemen tavuklarımı kesmeye başladım. İster jülyen kesebilirsiniz. Ben bu şekilde küp küp kestim. Daha sonra tavama bir elli gram kadar tereyağı ve sıvı yağımı alıp biraz erimesini bekliyorum. Ardından doğradığım tavuklarımı ekliyorum. Tavukları biraz soteledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine yeteri kadar tuz ve baharatını ekliyorum. Çok fazla baharat kullanmıyorum çünkü çok yoğun tatlar olmasını istemiyorum. Hiçbiri diğerinin önüne geçmesin. Sadece tuz, karabiber ve çok az sarımsak tozu. Şimdi üzerine iki üç kaşık pesto sos ekliyorum. İsterseniz evde de yapabilirsiniz bunu. Çok da kolay yapılıyor. Ben hazır aldım. Bu şekilde pesto sosumu ekledikten sonra iç, içerisine bir paket kutu kremamı ekleyeceğim.
Evet, burada da kremamı ekliyorum. Ben bol kremalı sevdiğim için paketin hepsini ekledim. Bu aşamadan sonra iki üç dakika daha kaynatıp üzerine tuzunu da ekleyip ocağımın altını kapatacağım arkadaşlar. Şimdi makarnalarımı da ekledim ve bir tur karıştırıyorum. Ve şimdi servis zamanı. Üzerine parmesan rendesiyle servis edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza da yapabileceğiniz bu damak çatlatan lezzetle çok güzel şovlar yapabilirsiniz. Bugünlük videom buraya kadardı. Bir sonraki videolarımda görüşmek için beni abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik hepiniz hoş kalın, sevgiyle kalın.